26 senedir voleybolun içindeyim. Hem antrenörlük yapıyorum hem oynuyorum. 16 defa milli takımda oynadım. Burada TED Koleji'nde oynadım. Büyük birincilikte oynadım. Amacımız burada bu sene gördüğünüz gibi genç voleybolcu arkadaşlar var, potansiyel var. Voleybol takımı kurmak. Biz inanıyoruz ki Ereğli'yi en iyi şekilde temsil edeceğiz. Hayır, şu anda herhangi bir ligde değiliz. Fakat takım kurmak için elimizden gelen bütün çabayı gösteriyoruz. Görüşme yaptığımız birkaç kişi var. Birincilikte, ikincilikte oynamış arkadaşlarımız var içimizde. Bir takım kurmak istiyoruz. Ereğli'de en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Yani Ereğli halkından ve iş adamlarından beklentimiz bu takıma sahip çıkmaları. Çünkü gerçekten çok iyi bir takım. Ereğli'yi en iyi şekilde temsil edeceklerine ben inanıyorum. Bu takım bu sene eğer imkan olursa bölgesel ligden 3. lige çıkacak. Hatta yani imkan olursa 3. ligden katılsak 2. lige çıkacak kapasitede bir takım. İş adamlarından ve Ereğli halkından tek isteğimiz bize sahip çıkmaları, destek olmaları.
Peki sporcularınız, daha doğrusu şu anda mevcut arkadaşlarınız içinde bu sporu yapan var mı ya da başka meslek dallarından mı gelip burada?
Hayır, hepsi voleybolcu. Hepsinin işi voleybol. Sadece voleybolla uğraşıyorlar. Hepsi öğrenci. Fakat uzun zamandan beri voleybol oynuyorlar.